Değerli basın mensupları, biz DEM Parti Belediye Meclis üyeleri olarak bugün dokuz günlük bayram tatilinden sonra belediye e, meclis üyeliği görevimizi yapmak için belediye binasına girdik. Belediye binasına atanmış e, ve belediyeyi gasp etmiş bir kayyum oturmakta. Ancak biz hiçbirinde bir muhatap bulamadık. Belediye başkan yardımcılarımız görevin başına geldiler. Daimi meclis üyelerimiz geldiler, görevini yapmak için geldiler. Belediye meclis üyelerimiz, biz toplu halde belediye binasına geldik. Ancak bir ciddiyetsizlik gördük. Bir hizmetsizlik gördük. Boşuna e, kayyumun ne olduğunu hepimiz zaten anlatıyorduk. E, anlatıyorduk yani. Onun için <coughs> biz bundan sonra da her ayın başında belediye meclis üyeleri olarak belediye meclis üyeliği görevimizi yapmak için geleceğiz. Bir belediyenin karar mekanizması en üst şaması belediye meclisidir. Belediye meclisi belediye yürütmenin de üstündedir, başkanın da üstündedir. Belediye meclisinden sonra belediye encümeni gelir. Üçüncü sırada belediye başkanı veya belediye başkan vekilleri gelir. Onun için halktan almış olduğumuz bir mazbata var. Halktan almış olduğumuz bir irade var. Bu irade gaspını tanımıyoruz. Bundan sonra halkımızın hizmetini sürdüreceğiz. Halkımızın e, belediyecilik e, anlayışını sürdüreceğiz. Onun için buradayız.